Yahudilerin ve de Hristiyanların bilinen belli günlerine efendim o günlerdeki merasimleri aynen yapmak. Onlar efendim işte çam kesiyor, sen de çam çam kesiyorsun. Bir taraftan da efendim orman katliamı var, ağaç katliamı var diyorsun. Bir onlar hindi kesiyor, sen de hindi kesiyorsun. Bir taraftan Allah rızası için kesilen kurbana karşı çıkıyor. Türkiye'de kur, kurban böyle bir ibadet olmaz, bu vahşettir, hayvana yazıktır diyen insanlar o akşam, peki hindi de bir hayvan değil mi? Canı yok mu? He. Niye kesiyorsun onu? Bunu Müslüman düşünme. Ya gidip hindi kesmesini engelleyemezsin belki. Ne yapabilirsin kesene? Ama hiç olmazsa sen, senin o çorbada tuzun olmaz, o tarakta bezin olmaz. Din düşmanı, din düşmanı iken sen dostun olamaz. O sen, senin dostun olmazsa sen de onun dostu olmaman lazım. O sana benzemez, sen de ona benzememen lazım. Evet. O sana benzese hakka benzeyecek. O hakka benzemekten kaçıyor. Sen ona benzeyince batıla benziyorsun. Sen batıla benzemenin peşine koşuyorsun. O haktan kaçıyor, sen batıla koşuyorsun. Sonra da diyoruz ki Müslümanlar niye eziliyor? Niye, nasıl ezilmesin ki? Bu dinden değil, Müslümandan, Müslüman, yanlış Müslümandan, gavur hayranı Müslümandan. Sen o kafire yaklaştığın zaman sen emin, güvenilir, sağlam Müslüman, o kafir. Ama seni berbat eder, kendisine benzetir. Ey Müslümanlar! Sen kafiri ıslah edemiyorsun. O zaman kafirden uzak dur. Çünkü o seni berbat etmesin. Küfür imana, mümin kafire zıttır. Zıtlar bir araya gelmez. Sen Müslüman, kafirle nasıl bir araya gelebilirsin? Onun eğlendiği gece nasıl sen eğlenebilirsin?
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى.